Varmış, bir yokmuş. Çok ama çok uzaklarda kocaman ağaçların gökyüzüne kadar uzandığı, rüzgarın yıldırımlar gibi uğuldadığı gizemli bir orman varmış. Bu ormanda yaşayan çok özel bir minik dost yaşarmış. ZAPPY, sarı ve beyaz tüylü, minik, pofuduk bir yıldırım ruhuymuş. Tüylerinden zararsız elektrik kıvılcımları çıkarmış. Gözleri ise parlak elektrik mavisi gibi ışıldarmış. Onu gören herkes hem şaşırır hem de çok severmiş. Bir gün ZAPPY merakla ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamış. Gökyüzü gri bulutlarla kaplıymış ama o korkmamış. Yosunlu bir kayanın üzerine çıkmış ve etrafına bakmış. Ağaçlar sessizce ona bakıyormuş sanki. Tüylerinden çıkan minik şimşekler havada dans ediyormuş. ZAPPY buranın çok özel bir yer olduğunu anlamış. Gece olduğunda parlayan mavi mantarlarla dolu sihirli bir koruya gitmiş. Mantarlara her dokunduğunda etraf daha da aydınlanmış. ZAPPY yürüdükçe bir ağacın gövdesinde parlayan yıldırım işaretleri görmüş. Acaba bu işaretler ne anlama geliyor diye düşünmüş. Ertesi gün yerde yıldırımla yanmış gibi duran izler fark etmiş. Bu izleri takip etmiş ve sarp bir kayalık patikaya ulaşmış. Koşarken arkasında kıvılcımlar bırakmış. Patikanın sonunda kristallerle kaplı pırıl pırıl bir mağara bulmuş. İçeride parlayan elektrik küreleri varmış. Birine dokunduğunda tüyleri daha da fazla ışıldamış. Artık farklı olduğunu hissetmiş. Güçlenmeye başlayan ZAPPY, ağaçların tepelerinde elektrik akımlarının üzerinde kaymaya başlamış. Ne eğlenceliymiş. Ama birden ormanın en karanlık köşesine gelmiş. Burada dev bir gölge canavar karşısına çıkmış. ZAPPY önce korkmuş ama sonra kalbindeki ışığı hatırlamış. "Ben parlıyorum," demiş kendi kendine. O gece ateş böcekleriyle dolu bir açıklığa ulaşmış. Gözlerini kapatıp derin bir nefes almış. İçindeki ışık büyümüş, büyümüş ve sonra ZAPPY tüm ormanı aydınlatacak kadar güçlü bir parıltı saçmış. Gölge canavar korkup kaçmış.
ZAPPY yoluna devam etmiş
ve sonunda efsanevi yıldırım kayasına ulaşmış. Üzerine çıktığında gökyüzü kararmış, rüzgar durmuş. Kayaya dokunduğu anda yer sallanmış. Göğe doğru yükselen ışık huzmeleri ZAPPY'yi sarmış. Tüyleri parıldamış, kıvılcımlar gökyüzüne fırlamış. ZAPPY sanki yıldızlarla birleşmiş.
Sabah olduğunda Zappy artık yalnızca küçük bir yıldırım ruhu değilmiş. O artık ormanın yeni koruyucusuymuş. Bir ağacın dalında durmuş, aşağıdaki hayvanlara ve çiçeklere bakmış. Hepsi ona minnetle gülümsüyormuş. Zappy minik kıvılcımlarını ormanın her köşesiyle paylaşmış. Kuşların kanatlarına ışık, çiçeklerin yapraklarına parıltı bırakmış. Geceleri yıldırım şeklindeki bir ağaç kovuğunda uyurmuş. Tüylerinden çıkan ışık tüm ormana huzur verirmiş. ZAPPY'NİN masalı, cesaretin, içindeki güce inanmanın ve ışığını başkalarıyla paylaşmanın masalıymış. Ve bu masal hala rüzgarla birlikte ormanın içinde fısıldanırmış. Çünkü orman ZAPPY'nin ışığıyla hep parlamaya devam edermiş.